Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Bu videomda Xiaomi marka telefonların kilit ekranına istemediğimiz veya seçimimiz dışında rastgele gelen fotoğrafların, yani fotoğraf döngüsünün nasıl iptal edileceğini bu videomda iki yöntemle anlatmaya çalışacağım. Birinci yöntem geçici olarak nasıl durdurulacağını, ikinci yöntemde ise kesin olarak bu fotoğraflardan nasıl kurtulacağımızı anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de hazırsanız o zaman hemen başlayalım. Öncelikle birinci yöntemimiz, telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmından her zaman açık ekran ve kilit ekran menüsünden, daha sonra aşağı kısımda bulunan duvar kağıdı döngüsünden, evet, burada duvar kağıdı döngüsü açık görünüyor. Biz bunu pasif hale getireceğiz. Buradan pasif hale getirdiğimizde bize şu şekilde bir soru soracaktır. Kendi fotoğraflarınızı duvar kağıdı döngüsüne eklemek ister misiniz? Siz burada hayır teşekkürler diyorsunuz. Evet. Şimdi duvar kağıdı döngüsü iptal edildi. Ancak telefon bize yine ekran döngüsü etkinleştirilsin mi uyarısını tekrar tekrar soracaktır. Burada biz hayır dememize rağmen telefon her kilit ekranını açtığımız durumda tekrar soracaktır. İşte bu uyarıdan kurtulmak için ikinci yöntemimize geçelim. Evet, ikinci yöntemimiz ise telefonumuzun ayarlar kısmından telefon hakkındaki bölüme giriyoruz. Buradan depolama alanı, depolama alanında ise uygulamalar ve veriler bölümüne giriyoruz. Evet, burada uygulama ayrıntıları var. Burada ise duvar döngüsü uygulamasını buluyoruz. Evet, bunun içinde ise gördüğünüz gibi alt kısmında uygulamayı kaldır butonu var. Evet arkadaşlar, uygulamayı kaldır butonu ile uygulamayı kaldırmadan önce size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Siz bu duvar kağıdı uygulamasını buradan kaldırdıktan sonra tekrar yükleyemeyeceksiniz. Bu nedenle iyice karar verdikten sonra uygulamayı kaldırın. Ancak uygulamayı kaldırdıktan sonra size bir daha kilit ekranında, telefonunuzun kilit ekranında duvar döngüsüyle ilgili bildirim ve uyarıları almayacaksınız. Şimdi buradan uygulamayı kaldır diyelim. Evet, uygulamayı kaldırdıktan sonra tüm uygulama verileri silinecektir diyor. Siz de tamam diyorsunuz. Evet, uygulama başarıyla kaldırıldı deniyor. Evet, burada videom bitti. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere.